Vallahi İslam'la bu toplumun hiçbir sorunu yok. İslam'ı anlatanlarla sorunu var. Sıkıntı nerede? İslam'ı anlatanlarla.
İmam Şafii Hazretleri çok edepli. 4 yıl boyunca annesinin karnında kaldı. Edebe bakar mısın? İmam-ı Azam'a hürmetinden dolayı. İmam-ı Azam'ın vefat ettiği gün İmam Şafii
Adam çıkmış bana ne diyor ya? Ben izledim, videoyu izledim. Diyor ki İmam-ı Şafii doğmamış. Anasının karnında 4 sene beklemiş. 4 sene beklemiş. Neyi beklemiş? İmam-ı Azam'ın ölmesini beklemiş. Ya bunu nasıl söylersin? Ya bunu hangi akılla söylersin? Bir çocuk anne karnında 4 sene durursa Allah için ya. Ya bunu hangi mantıkla söylüyorsun?
Cennette asıl hayat, cennet hayatı. Cennette bir sabah kahvaltısı 70 sene sürecek. 70 bin tabak, hepsi ayrı ayrı çeşit. Hatta hani biz 10 ton diyoruz ama 50 tona kadar çıkıyor bu iş. Cennette bir adam bir sabah kahvaltısına 50 ton yiyebilecek.
Biri çıkıyor cennette bir kahvaltı 70 bin sene sürecek, 50 bin ton yemek yiyecek. Ya Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak diyor orada acıkmayacaksınız, çıplak da olmayacaksınız. Cennette yemek var mıdır? Vardır. Ama Taha suresinde Cenab-ı Hak diyor ki benim ikramım olarak vardır. Yani acıkma duygusu yok orada. Bir kahvaltıda 50 bin sene. Yani serpme kahvaltı mı? Yani ben merak ediyorum, serpme mi, köy kahvaltısı mı? Ne olur bu? Böyle bir şey var mı ya? Ya gelin bu topluma gerçek İslam'ı anlatalım ya. Hocanın biri Vakıa suresini okuyun çalışmayın. Ya Allah Kur'an'da diyor ve elleyse lil insani illa ma sa'a. İnsana çalıştığı vardır diyor Allah. Ayet okuyorum. O da diyor ki çalışmayın, Vakıa suresini okuyun. Ya peygamber bunu söylemiştir. Vakıa suresi okuyan fakirlik görmez. Resulullah bereket anlamında söylemiş. Bereket anlamında fakirlik görmez. İyi, evimizde oturalım. Ya hangi peygamber çalışmadı? Bugün çalışmadan trilyonluk olanlar, mal davası yapanlar, yani başkaları için söylüyorum. Kavga edenler. Bakıyorsun ortada katrilyon paranın davası dönüyor. Ya ne iş yapıyorsunuz? İşinizin adı ne? Dini anlatıp dinden geçinmek haramdır Harun kardeşim. Az arada bana söyle hoca, frene bas.